Neden acaba Mustafa İslamoğlu üzerinde Cübbeli Hoca odaklanıyor suali var.
Şimdi ben bu şahısla hiç görüşmedim. Karşılıklı hiçbir tartışmamız, atışmamız olmadı. Ancak bana cemaatten kürsüye yazılı kağıtlar geldi. Kadın hocalar, hatta çarşaflılardan Mustafa İslamoğlu hocanın tefsir derslerine katılanlar var. Buna gitmek uygun mudur, değil midir? Ben bir sene buna hiç cevap veremedim. Çünkü araştırmam olmadığından, bu kişiyi de tanımadığımdan. Ama tabii ki gidilebilir de diyemedim çünkü bilgisizdim. Bundan dolayı durdum. Böyle bir iki soru geldi. 6 ay bir sene geçti. Cevap veremedim. Yani vermedim derken benim bu soru cevap adetim vaazlardan sonra yok zaten. Soru cevabı ilk şu anda başladık. Yeni bu. Bunun üzerine yine bu sorular arttı. 6 ay bir sene sonra. Artınca ben ya dedim beni bu işi incelemeye mecbur bıraktınız. Onun için ben cevap yine veremiyorum. İlan ettim. Veremiyorum. Bir inceleyelim bakalım demek zorunda kaldım. Bu arada Yahudileşme temayülü diye bir kitap Akit Gazetesi bunu dağıtmış. Bunu Akit Gazetesi dağıtınca tabii şey büyümüş yani. Bunun yayılma alanı çok artmış. Ben baktım ki burada tehlikenin büyüklüğü buna bağlı. Şimdi ben İslami camianın kimden etkilendiğine bakarak hareket ediyorum. Odaklanmanın durumu bu. Şimdi bir Adnan Hoca çıkıyor, ben Mehdi'yim diyor. Buna 10 kişi inanmamış. Ben onun için ondan bir iki kere bu Mehdi değildir, 100 tane hadisten bana hepsi uyuyor diyor, bir tane bile uymuyor derim geçerim. Ben bununla bir daha reddiye yapar mıyım? Yapmam. Ancak Mehdi'nin bu yüzyılda çıkmayacağı veyahut bu kişinin Mehdi olmadığına dair bir risale hazırlayacağım. Bu risale çıkacak yakın. Ama şimdi ben Adnan Hoca'nın ismini muhatap niye alacağım? Çünkü bir ilmi seviyesi yok. İlmi bir kitabı yok. İlmi bir konuşması yok. Ayet okuyamıyor, hadis okuyamıyor. Kendi itiraf ediyor. Onlar arkadaşlar bilir. Ben okuyamıyorum diyor. Şimdi bu durumda olan insanlar odaklaşmama bir gerek yok. Öte taraftan Evşi Yaşar Nuri'di, Süleyman Ateş gibi isimler var. Bu isimlere bakıyorsun, İslami camiada yerleri yok. Yani İslami camiada bir zarar verememişler çok. Normal bir zararları var. Yanlış fetvaları var, yanlış itikadi görüşleri var. İşte yok alın yazısı, yok kader, yok işte demeleri gibi vesaire. Fakat bunlara ne yapmamış? İslami kesim çok itibar etmemiş. Ben bunların da analizini yapabilecek durumdayım çok. Yani dünyanın her yerinden gelenim var, gidenim var, görüşenim var, tanışanım var yani. Ben bunu sosyal olarak değerlendirebiliyorum. Ondan sonra Mustafa İslamoğlu'nun bu Yahudileşme Temayülü kitabına bir baktım ki Allah Allah, hani neresini düzeltecek durum yok. Çünkü acayip çuvallamalar var. Yalnız bilgisiz yorum yok. Bilgili saptırma var. Bilgili saptırma var. Ebu Davud hadisine hiçbir kaynakta yok diyor. Yok Taberani hiçbir kaynak. Yani şöyle, bu hadis Ebu Davud'da var ama kabul etmiyorum demiyor da.
Bu hiçbir kaynakta yok, uydurma diyor. Şimdi baktım ki ilmi emanet yok yani. İlmiyede güvenilirlik yok. Ama bir adam dese ki bu hadis Buhari'dedir ama ben kabul etmiyorum dedi. Tabii ki ehl-i sünnet dairesinde sıkıntı yaşar ama ben şimdi ona o şekil yaklaşmam. Çünkü neden? Bu kaynağını vermiş. Ben Buhari'de gördüğüm zaman zaten inanacağım çünkü onun yorumunu bile okumam. Ama bu hadis hiçbir kitapta yok dediğin zaman mesela sahabenin Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in kanını içtikleri, işte efendim bazı diğer abdest suyunu üzerlerine döktükleri gibi hususlar var. Buhari'de, şurada, burada. Bunları şimdi mesela diyor ki zayıf kaynakta bile yok demiş. Şimdi Arifan dergisinin bu sayısını dinleyenlerimiz mutlaka alsınlar. Benim reddiyem var orada. Zayıf kaynakta bile yok dediğine kaç tane kaynak buldum yazdım. Şimdi biz ne yaptık? Baştan baktık ki ilmi güvenilirlik yok. Çünkü neden? Hiçbir kaynakta yok diyerek saptırma var. Halbuki kaynaklarda var. Halbuki kaynakları verse de o biliyor var. Şimdi bile bile yok demesi bize sakınca doğurdu. Ama dese ki var ama buna inanılır mı kardeşim dese o zaman okur kendi aklını muhakemesini yapacak. Kardeşim Ebu Davud'da var, şu var, bu var, buna inanılır mı inanılmaz mı? Ne biçim konuşuyorsun sen? Orada en azından bir kısım okurumuz aklını başına getirebilir. Ama hiçbir kaynakta yok deyince adamın da kaynak araştırma şey yok, kültürü yok, bilgisi yok. Buna inandığı takdirde olan hadisi yok, uydurma diyor. Ben bunların üzerinde ondan sonra baktım işte hayız kadın, yani öyle bir şey ki hayız kadınlar camiye giremez diyenler kim bunlar? Dört mezhebin müçtehidi ve bütün fukahası. 1400 senedir yani gelen din. Bunların hepsi Yahudilere meyletmiştir. Oo, niye Yahudiler hayız kadını evden atar? Ya Yahudiler hayız kadını evden atardı. Efendim dışarıda yatırırlardı, sofraya katmazlardı. Ama İslam geldi. Yiyebilirsiniz beraber, içebilirsiniz beraber, yatabilirsiniz beraber. Ancak cinsi münasebet yasaktır vesaire. Ondan sonra diz kapağıyla göbek arası örtülü olmak şartıyla geri kalan yerleri açık da olabilir diyebilirsiniz, istifade edebilirsiniz. İslam bunu getirdi. Şimdi ama namaz kılamaz dedi, oruç tutamaz dedi, camiye giremez dedi. Bu cünüp erkek için de aynıdır zaten. Erkek kadın ayrımından da söz edilemez burada. Yani taharet meselesi, temizlik meselesinde erkek de olsa şartları var. Gusülsüzse de giremez, abdestsizse de giremez erkek mescide yani. Normal küçük abdesti de yoksa yine giremez. Hal böyleyken şimdi burada ben girer diyorum dese fetva yanlış verdi diyeceğim. İleriye bak şimdi. Buna giremez diyenler Yahudilere meyletmiştir. Yani bu nasıl bir şeydir? Peygamberimiz mi Yahudilere meyletmiş? Efendimiz inni la uhillul mescide li haidun ve la li cünüb. Hadisin kaynağı var. Benim yine Namaz İlmihali kitabımda var. Bu kitapların hepsini Arifan Yayın Evi'nden temin edebilirler. Arifan.com işte adresinden isteyebilirler. Burada delilleri şimdi anlatamam. Cilt sayfa veriyorum orada. Şu kitabın şu sayfası. Şimdi ben diyor mescidi hayıza da cünüplüye de helal etmiyorum. Bunu Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Peki adam da diyor ki bunu diyenler Yahudilere meyletmiştir. Bir tane alim göster helaldir diye gösteremiyor. Sen bir tane alim efendim gösteremiyorsun burada delil olarak.
Tek kendi kafandan bunu çıkarttın. 1400 senelik bütün ekol Resulullah'tan itibaren helal değil demiş. Bunların hepsini de Yahudilere meyletmiş. Ben baktım ki bu tehlike büyük tehlike bu. Burada durak yok. Burada fren patlamış. Burada nerede durulurun, yani yanlış fetva sorunu değil bu. Bu aşırı bir dil uzunluğu var burada. Yani burada peygamber falan aşılmış yani. Bunu görünce biraz incelemelerimi genişlettim ve dedim ki ben buna reddiyeler başlatmam lazım. İlan da ettim. Derslerine gidilemez. Ehl-i sünnete muvafık konuşmuyor vesaire. Sonra bir inceledik ki kader fazlalıktır. Kadere inanmak lüzumsuz. Sonra bir efendim buna reddiye olarak bir de kitap çıkarttı. 6 tane fıkıhçı alim Hak Söz diye. Bunu da Arifan yayınlarından temin edebilirler. O Hak Söz kitabında kader hakkında ne demiş? Ayetler hakkında, Kur'an'da geçen ayetler gerekçeli meal yapmış. Muhammed Esed'den kötü bir kopya yapmış. Orada efendim sen diyor ki işte, bu ayette el kesme var. Efendim çaprazlama el ayak kesme var. Ama ne yok? Bu İslam'da yok. Yani ayette var diyor. Meal de veriyor. Altına dipnot koyuyor. Bu ayette var ama İslam'da yok. Ya İslam'da yok demen için bu ayet mensuhsa nasihini göstermen lazım. Şu ayet veya hadis bunu neshetti. O yok. Dört mezhebin fıkhında ayet teröristler hakkındaki cezayı tertip eden tek ayet. Ayetin meali verilip altına bu İslam'da yok diyebilecek kadar geniş. Kur'an'da var, İslam'da yok. Bu nasıl oluyorsa. Bunlara biz reddiyelere başlattık. Arifan dergisinin geçmiş yayınlarından da takip ederlerse bu reddiyeler 6, 7, 8 oldu. Bunları da kitap halinde derleyeceğim. Şimdi benim ondan sonra Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hakkındaki faziletleri inkar. 3 Muhammed kitabında. Yok efendim peygamber bu kadar üstün değil, ben üstün değilim diyor. Bunlar onu çok üstün gösteriyor. Bu hadis Buhari'de var. Ebu Hureyre rivayet etmiş. Kim ederse etsin. Ne yapmışlar? Peygambere karizma katmak için hadis uydurmuşlar diyor. Peygambere karizma katmak için hadis uyduran kim? Buhari. Nereden geliyor? 5-6 tane ben şundan duydum, ben şundan duydum. O adamların hepsi. Bunlardan biri sahabe, yani bazen ikisi sahabi birbirinden duymuş geliyor. Bunların hepsine efendim uydurukçu. Yani o kadar uzun ki ben bu işi anlatamam. Yani Allah Kur'an'da lekad radıyallahu anil müminin idübâ'uneke tahteşşecera. Hudeybiye'de ağacın altında sana biat eden müminlerden ben muhakkak razıyım diyor. Allah'ın razı oldum dediği sahabenin sayısı 1500 kişi. Resulullah Efendimiz Hudeybiye'de bulunanlardan hiçbiri cehenneme girmeyecek, Allah razıdır diye Buhari Müslim hadisi var. Adam kalkıyor diyor ki bunlar peygamberin abdest suyunu üzerlerine döküyorlardı. Aşırı yüceltmeci mantıkçıydılar. Peygamber de bunlardan razı değildi, rahatsızdı. Ya Allah'ın ayette razıyım dediğinden sen kalkıp peygamber rahatsızdı dersen Kur'an'ı sünneti birbirine çarpıtmış olursun. Ayeti hadisi birbiriyle çarptırmış olursun. Yani senin nerede duracağının kimse hesabını yapamaz.
Bu noktada ben bu tehlikeyi azim gördüm, büyük gördüm. Ve bundan Müslüman yazarların, çizerlerin, basın yayın organlarındaki efendim köşe yazarlarının, İslamcı kesimin çok zarar gördüğünü gördüm. İtikat bozukluğu mahiyetinde. Ondan sonra bu kişi bize adamlarını gönderdi. Akabe Vakfı'ndan yöneticiler, Hilal TV'nin yöneticilerini gönderdi. Konuştuk ettik. Biz de dedik hatalarını biliyoruz. Niye hatanın yanında duruyorsunuz dedi.